değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımız bizimle devam edersiniz. Yayın olarak devam eder. Her cidden sevilen izleyicilerimiz tarafından. Tam da kalmayı başarmış sevilen izleyicilerimiz. Başarılı sevilen izleyicilerimizden. Çok güzel, yepyeni kaliteli. Sizin özel olarak... Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız ilgili yepyeni videoları her cidden sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi varsanız değerli izleyicilerim Hiç her zaman bizim deyseniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerimiz. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz.